Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. 24 Eylül 2025 günlerden çarşamba, saatlerimiz şu an için 20.41'i gösteriyor. Bir akşam acil yayını yapayım dedim. Çünkü her zaman söylemiş olduğum birkaç gündür bu altındaki yükselişe aldanmayın. Çok yükseklerden maliyetlenmeyin. Olası geri çekilmeleri bekliyoruz. Bir düzeltme gelebilir, bir kar satışı gelebilir. O yüzden çok yüksekten almış olabilirsiniz. Bir miktar bile geri çekilmiş olsa ve yataya bağlamış olsa uzun süre beklemek zorunda kalabilirsiniz diye birkaç gündür uyarıyorum. Ons altın bugün demek çok doğru değil. Akşam saatlerine yakın bir geri çekilme gösterdi. Şu anda 3733 dolarda %0.81 geri çekilme var. Bu beklediğimiz düzeltme ya da kar satışı olabilir. Bunun için bir video yapmak istedim. Geri çekilmeler olabilir. Daha da devam edebilir. Çünkü bu geri çekilmeyi destekleyecek iki veri var arkadaşlar. Biri yarın gelecek, biri de cuma günü gelecek. Yarın gelecek olan veri büyüme verisi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Diğeri de cuma günü gelecek PCE verisi. Bu kişisel tüketim harcamalarıyla ilgili Fed'in buna çok dikkat ettiğini söyleyebiliriz. Eğer ki altında bir geri çekilmeyi tetikleyecek türde veriler gelirse yarın ve cuma günü, o zaman bu geri çekilmeler daha da derinleşebilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Ben olsam yani yatırım tavsiyesi olarak değil, Perşembe Cuma günü gelecek verilerden sonra altının durumu ne olacak bunu görmeden alım için karar vermem. Zaten satmayla ilgili herhangi bir önerimiz yok arkadaşlar. Yani altın satılacak bir durumda değil. Zaten beklentiler minimum 3800 dolardan 4000, 4500 dolar, 5000 dolar, 6000 dolara kadar tahminler var. Bunu böyle sağda solda sıradan insanlar söylemiyor. Büyük büyük dev kuruluşlardan gelen beklentiler arkadaşlar. 2026 yılı da altının yılı olacak. Sadece şu andaki geri çekilme beklentimiz altının aşırı yükselmiş olmasından dolayı. Buna dikkat etmekte fayda var sadece. Alım için şu perşembe cuma bir geçsin. Ayrıca zaten biliyorsunuz çok uzun süredir söylüyorum, 3750 3700 dolar daha gelmeden evvel 3700 dolar ile 3750 dolar arasında bir düzeltme gelebilir. Kendinizi buna göre hazırlayın diye söylüyordum. Netekim 3750 doları bir miktar geçti ama işte gördüğünüz gibi henüz düzeltme mi değil mi, kar satışı mı bilemediğimiz bir geri çekilmeyi görüyoruz. Ama benim beklentim bir miktar daha geri çekilmenin olması yönünde. Bunda telaş yapacak, panik yapacak hiçbir şey yok. Alım olarak değerlendirip geçersiniz arkadaşlar. Bu düşüşler %5, 6, 7, 8 olabilir. Sizi kesinlikle panikletmesin. Alımınızı yapın ve ondan sonraki yükselişleri bekleyin. İşte düşer, bir süre daha yatay kalır, sonra yükselmeye devam eder. Bunların hepsi olasılıklar dahilinde. Biz nihai hedefe odaklanalım ve satmak için de ev Araba vesaire arsa almıyorsak satmaya niyetlenmeyelim arkadaşlar. Şimdi gram tarafında da biliyorsunuz 5000 TL'den sonra düşüşleri, düşüş demeyelim de kar satışlarını ve düzeltmeleri bekliyoruz demiştik. Bugün gün içerisinde nerelere kadar yükselmiş gram altın? 5036 TL'ye kadar yükselmiş. Sonrasında ons altınla birlikte geri çekilmesi gram altını buralara getirmiş. Alım için Perşembe Cuma'yı bekliyoruz. Tekrar gibi oldu ama bunu tekrar söylemiş olayım. Asıl uyarım darphane altın sertifikasında, biliyorsunuz biz portföyümüzdeki kanalımın hem düzenli izleyicileri hatırlar hem de katıl tarafında bizi takip eden arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Bu arada katıl tarafına katılarak portföyümüzü nasıl oluşturduğumuzu, ne zaman alıp ne zaman sattığımızı ve detaylarla ilgili yaptığımız sohbetleri bir ölçüde takip etmek için hem de bize destek vermek için katıl tarafında abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Orada 58 lira 65 kuruştan satmıştık. Şimdi bu geri çekilmeler çok daha çarpan etkisiyle darphane altın sertifikasına yarın borsa açılışıyla birlikte yansıyacaktır arkadaşlar. Belki de bu bizim satmış olduğumuz 58 lira 65 kuruş seviyesinin de altına gelebilir. Buna dikkat edin. Darphane altın sertifikasında yarın düşüşle açılacaktır muhtemelen. Bu da bugün bu saatte yapmış olduğumuz acil yayının bir nedeni de buydu arkadaşlar. Darphane altın sertifikası ile ilgili bir uyarı yapmak. Aynı şekilde aynı şeyler gümüşün ons tarafı için de geçerli. Ons altından biraz daha yavaş bir geri çekilme olmuş gümüş tarafında ama gümüş tarafı da yine geri çekilmeler ve kar satışlarıyla ilgili riskleri barındırıyor. Dediğim gibi alım için Perşembe Cuma'nın bir geçmesini, o verilerle nasıl bir tepki geldiğini görmekte fayda var arkadaşlar. Şu an için 43 doların üzerinde olması gayet güzel aslında, sağlam duruyor ons altına nazaran. Düzeltmeleri takip ediyoruz. Aynı şekilde ons tarafı sağlam durunca gram tarafı da tabii ki dolayısıyla sağlam duruyor. 58 lira 43 kuruş. Burada da 6.60 TL'yi takip ediyoruz arkadaşlar. Dünyada neler öne çıkıyor? ABD borsaları tarafında neler var? İsterseniz ona bir bakalım. Almanya borsası DAX'a baktığımızda %0.30'la kapatmış günü. Fakat dün Powell'ın konuşması sırasında sarf ettiği bir cümle borsa tarafını biraz etkiledi doğal olarak. Dedi ki hisse senetlerinde aşırı bir yükselme olduğunu görüyorum dedi. Bunun sonucunda da bir miktar ekside olduğunu görüyoruz ABD borsalarının. S&P 500 %0.39 eksi, Nasdaq %0.49 eksi, Dow Jones %0.34 eksi, Russell 2000 %0.75 eksi de. Dolar endeksinin 98'e yaklaştığını görüyoruz. 97,85 seviyesinde. ABD 10 yıllıklarının da yükseldiğini görüyoruz. 4.13 seviyesinde, 4.14'e oldukça yakın. Tabii bunların yükseliyor olması Ons altın ve ons gümüş üzerinde düşüş yönünde baskı oluşturuyor arkadaşlar. Bu da geri çekilmelerin bir sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin tarafında da yine o beklediğimiz seviyelerde değil, 116 bin doların üzerine çıkmadığı sürece yükselişler başladı diyemiyoruz arkadaşlar. Şu anda da 113.777 dolar seviyesinde. Peki şimdi altın yatırımcısı ne yapacak? Akşam üzeri yapmış olduğumuz videonun altına gelen sorulardan birkaçıyla cevap vermek istiyorum. Aslında bu video onlara da büyük ölçüde bir cevap vermiş sayılabilir arkadaşlar. İşte alacağım, ne zaman alayım, geri çekilme olur mu, biraz daha bekleyeyim mi? Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi o beklemiş olduğumuz düzeltmenin ilk adımı burası olabilir. Bundan sonra takip edip özellikle dediğim gibi Perşembe Cuma günü gelecek olan verilerden sonra biraz daha geri çekilme olabilir. Ama burada bir parantez açayım. Veriler yükselişi destekleyecek şekilde gelirse bu sefer tam tersi düşüş beklerken kaldığı yerden yükselen bir altın da görebiliriz. Bunu da unutmamakta fayda var. Bu yüzden hiçbir şeyin garantisi olmadığını ama aşırı alımlar nedeniyle bir düzeltme beklentimiz bu gelecek verilerden bağımsız olarak da karşımızda duruyor arkadaşlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Her zaman söylediğimiz hiçbir enstrüman sonsuza kadar yükselmez, hiçbir enstrüman da sonsuza kadar düşmez. Ara ara düzeltmeler, kar satışları olur. Yoluna devam edecekse, eğer ki mevcut koşullar bunu gerektiriyorsa yükselmeye devam eder. Tam tersi koşullar oluşuyorsa aşağı yönlü hareketini yapar. Önemli olan trendleri takip etmek, her yatırım aracının belli dönemleri olduğunu bilmek. Bazen birileri yükselirken bazen birileri düşer. Bazen aynı anda hepsi yükselir ama siz trendleri doğru takip ediyorsanız eğer bunları yakalar ve yatırım araçları arasında adeta bir sörf yaparak karınızı maksimize edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu acil bir yayındı. Yarın özellikle darphane altın sertifikası tarafında bir dalgalanma olabilir. Hem bunu söylemekti hem de Perşembe Cuma verileriyle bu düşüş daha da hızlanabilir. Bunu sizinle paylaşmaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir akşam diliyorum.